73 tane doğalgazlı otobüs alım ihalemize tüm hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Şimdiden hepimiz için hayırlısı olur inşallah.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin hem kent içi toplu ulaşımı rahatlatmak hem de yakıt masrafını azaltmak için açtığı 73 adet doğalgazlı otobüs alım ihalesinde zarflar açıldı. İhale şartnamesinde teklif verecek firmaların yerli ya da yerli ortaklı olması şartı aranmıştı. Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Ersan Topçuoğlu başkanlığındaki ihale komisyonuna 4 yerli firma teklif sundu. İhaleye teklif veren firma temsilcilerinin katılımıyla teklif zarfları açıldı ve başvuru dosyalarındaki evraklar kontrol edildi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma hizmetlerinde kullanılmak üzere çevre dostu CNG yakıtlı 12 metre solo ve CNG yakıtlı 18 metre körüklü otobüs satın alınması ihalesine hoş geldiniz. İhalemize 4 tane zarf teslim edilmiştir. 4 katılımcımız vardır. Teslim etme sıra sayı numarasına göre zarfları açıyoruz. Zarfın içerisinde içindekiler kısmı mevcuttur. Birim fiyat teklif cetveli ve birim fiyat teklif mektubu mevcuttur. Geçici teminat mektubu mevcuttur. Diğer belgelere bakıldıktan sonra açıklanacaktır.
İhale komisyonu firmaların tekliflerini ayrıntılarıyla inceleyecek ve 73 adet otobüsün hangi firmadan alınacağını belirleyecek.
Firmanın sunmuş olduğu ticaret sicil gazeteleri.
Kaç taksi demiştin? 48, 48.